Kayseri'nin Yahyalı ilçesinde bulunan ve dünyanın ikinci en yüksek şelalesi olan Kapuzbaşı Şelaleleri doğa harikası manzarasıyla görenleri adeta büyülüyor. Aladağlar Milli Parkı içerisinde yedi adet şelaleden oluşan, kayalar arasından fışkıran ve her mevsim aynı hızda akan kaynak suları olarak dikkat çekiyor. Her yıl özellikle yaz aylarında ziyaretçilerin akınına uğrayan bölgeye fotoğrafçıların da ilgisi oldukça fazla. Fotoğrafçı Ali Birlik Doğan bu fotoğrafı Kapuzbaşı Şelalelerinde üç arkadaşıyla birlikte bir fotogezi sırasında çekmiş. Fotoğrafı çekmeden önce sabah erken saatlerde açı ve ışık arayışına çıktığını belirten Ali Birlik Doğan, açıyı ve zamanı ayarladıktan sonra N D filtre yardımıyla bu fotoğrafı çekiyor. elli beş saniyelik bir uzun pozlamanın sonucunda da ortaya bir şelalenin tül gibi akıp gittiği bu muhteşem fotoğraf çıkıyor. Bu haftanın en çok beğenilen fotoğrafları arasında Arzu İbranoğlu'nun Gaziantep'in Nizip ilçesinde çektiği bu fotoğraf yer almaktadır. Yörede toplanan üzümlerin taneleri çöplerinden temizlendikten sonra kazanda şıra haline gelene kadar odun ateşinde kepçe yardımı ile kaynatılır. Kıvamını alan şıra düz zemine serili çarşaf üzerine ince bir şekilde serilerek kuruması sağlanır. Kış aylarının vazgeçilmezi olan pestil, ceviz, fındık, fıstık ile misafirlere ikram edilir. Fotoğrafçı Arzu İbranoğlu çektiği bu fotoğrafın hikayesini şu sözlerle anlatıyor. Yol üzerinde uğradığımız köyde duvara serilmiş pestilleri görünce köye uğramaya karar verdik. Kaynayan kazanları görünce sevindik. Selam verip muhabbeti kurduk. Çaylar içilip ikramlar bittikten sonra kazanlar köpürmeye başladı. Artık yerimizde duramıyorduk. Fotoğraf çekmek için izin isteğimize olumlu yanıt gelince birkaç saat fotoğraf çektik. Çektiğim fotoğrafların içinden de böyle bir fotoğraf o günün anısı olarak kaldı.
Sıradaki fotoğraf Murat Öztürk'ün makro serilerinden bir çalışma. Empusa pennata, bir peygamber devesi türü. Kışın hava koşullarına ayak uydurabilen tek peygamber devesi türüdür. Küçük canlıların yaşamı her zaman ilgimi çekmiştir diyen fotoğrafçı Murat Öztürk, böcekleri hep daha yakından incelemek istediğini, bunun için de makro fotoğrafçılığın nimetlerinden faydalanmaya çalıştığını söylüyor. Murat Öztürk, peygamber develerinin tek oldukları zamanda çekimin kolay olduğunu ancak ikisi bir arada olduğu zaman çekimin zorlaştığını belirtiyor. Öztürk, bu gibi makro çekimlerde arka planın flu olması fotoğrafın daha çarpıcı bir hale gelmesine yardım ettiğini söylüyor.
Nasıl Çekilir bölümünden merhaba değerli izleyiciler. Bu hafta çok ilginç bir yöntemi ele alacağız. Ee, yanımızda Mürsel Yağcıoğlu var. Hem kendisi bize anlatacak bunu hem de Art İstanbul grubundan arkadaşlar da burada. Önce bir nasıl e, çekildiğini konuşacağız. Nelerin ihtiyaç olduğunu, bu çekim yönteminde neye ihtiyaç olduğunu konuşacağız. Akabinde e, bunu uygulamalı bir şekilde size anlatmaya çalışacağız. Mürsel merhaba.
Merhabalar tekrar.
Nasılsın?
İyi sen?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Ee, bugün e, yeni bir yöntemi anlatacağız. Ee, bunun istersen detaylarını sen bize önce bir anlat. Nedir, ne değil. Daha sonra ekipmanları ne, neler kullanacağız. Akabinde de uygulamalı bir şekilde e, çekime geçelim.
Tamamdır. Ee, bugün steel wool çekeceğiz. Ee, Türkçesi fotoğrafçılar arasındaki dili e, bulaşık teli yakma dediğimiz e, olay.
Bildi, bildiğimiz bulaşık teli.
E, bildiğimiz bulaşık teli e, değil, biraz daha ince, e, eski e, bir hali. İnce bir bulaşık teli e, yakıyoruz. Kullandığımız birkaç parça e, yardımcı ekipman var. E, onları e, göstereceğim, onları tanıyacağız. E, bunlar aslında e, kendimizce bulduğumuz çözümler. E, herhangi bir e, hazır bir alet kullanmıyoruz. Tamamen kendimizce bulduğumuz yöntemleri kullanacağız. E, şimdi isterseniz kullanacağımız yardımcı malzemeleri bir tanıyalım.
Tamam, bir bakalım. Bir bakalım nasıl.
Önce bir çırpma aleti.
Evet.
İpimiz var.
Hı hı.
Çevirmek için özellikle deri eldiven, e, elinizin parçalanmaması için ve en önemli malzememiz de
Hı hı. Evet. Nedir o?
Rulo halinde satılan ince bulaşık teli. E, bu e, yanıcı bir maddedir. Aslında ince olduğu için e, yanıyor. Kalın bulaşık telleri yanmıyor. Yüksek ateş olmadığı sürece. E, bir çakmakla bunları yakabiliyoruz.
Peki bu e, yaktıktan sonra bize ne kadarlık bir sürede bu e, yanış süresi oluyor? Çünkü hemen bitiyor mu e, yoksa baya devam ediyor mu? Anladığım kadarıyla baya bir gideri var bunun.
E, bu çırpma aletinin içine dolduruyoruz. Uygulamalı da göstereyim.
Hı hı.
Çırpma aletinin içine dolduruyoruz.
Hmm.
Bu yanana kadar. Bu da yaklaşık e, on on beş saniyelik bir e, sürede yanıyor. Bu sırada e, biz de bunu çeviriyoruz ve ışıkla boyama tekniği oluşuyor.
Evet.
Şöyle içine doldurduk. Bunun yanma süresi yaklaşık e, iple bağlıyoruz.
Daha sonra bunu yakıyoruz, değil mi? Hı hı.
E, bir ucu elimizle yakıp çeviriyoruz.
Evet. Hmm. O şekilde de aynen.
Birazdan uygulamalı da göreceğiz. Bunun için öncelikle e, havanın kararmasını bekledik.
Tabii.
Şansımıza bugün hava bayağı puslu, karanlık.
Evet.
E, burayı tercih etmemizdeki sebep e, buranın güzel bir e, dokuya sahip olması, e, ağaçların güzel bir doku oluşturması.
Steel wool yöntemi, işte İngilizcesi bu şekilde. Ee, uzun pozlama ee, değil mi? Ve ışıkla boyamanın bir ortak şeyi mi diyelim?
Işığın sanatı.
<laughs> Işığın sanatı.
Bizim programının nedir?
<laughs> Evet, öyle diyelim o zaman.
Işığın sanata dönüşmesi.
<laughs> Işığın sanatını bu akşam uygulayacağız diyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Hı hı.
Ee, uzun pozlama yöntemiyle çekiliyor. Ee, yaklaşık e, on bir on üç diyafram civarı e, bir değeri var.
Ha, onu da konuşalım. Ee, nasıl e, şey yapacağız?
Ee,
Mesela diyafram ayarı e, ne olacak?
yaklaşık on saniye civarında bir pozlamamız var. E, diyafram on bir on üç e, civarı bir diyafram.
Hı hı.
E, I S O'muz I S O minimumda.
I S O minimum.
E, ışık kaynağımız zaten e, bu kendisi olacağı için.
Hı hı.
Şimdi parlament mavisini yakalayabilirsek ki bu havada çok mümkün değil.
Tabii.
Biraz puslu sisli bir hava. E, dolayısıyla parlament mavisi olmayacak. E, tercihimiz havanın e, koyu olması. Parlament mavisinde güzel renkler çıkabiliyor. Hani mavinin içinde sarı ışıklar güzel bir e, kontrast oluşturuyor.
Hı hı.
Ama bugün şansımıza hava puslu.
Evet. Ama artık buna rağmen yapacağız. <laughs> Gelmişken. <laughs>
Biz bunu zaten e, etkinliklerimizi sık sık yapıyoruz. E, mütemadiyen e, birkaç haftada bir farklı mekanlarda e, bunu uyguluyoruz. Bugün de burada uyguluyoruz.
Güzel, ilginç bir yöntem. Bakalım neler çıkacak. Bir de hani uzun pozlamanın sonunda nasıl bir şey çıkacak merak konusu. Ee, burada arkadaşlar da burada. Herkes tripodunu kurmuş, bekliyor orada. Ee, kamerana, kameraman arkadaşım da gösterebilirse arkadaşlar. Ee, orada tripodlar hazır elde, her şey. Kurgumuz da hazır. Ee, artık yavaş yavaş bir on on beş dakika sonra değil mi?
Muhtemelen e, on on beş dakikaya hava kararmış olur. E, çekim için hazır olur.
Şimdi Mürsel, e, her şeyi anlatacak, nasıl yapıldığını arkadaşlara.
E, çekim değerlerini veriyorum. I S O yüz, diyafram on bir, sekiz on saniye tercihe göre değişebilir. Hava birazcık açık, sekiz saniye daha iyi olabilir. Ee, bir deneme çekimi alalım. Daha sonra e, yerimize geçeceğiz.
Küçük bir deneme yaptık. E, Mürsel'in modelliğinde diyelim. E, isterseniz bir sonuçlara bir bakalım. Bir tanesi mesela şöyle gösterelim size. Hem gökyüzünün mavi tonları falan güzel olmuş. Evet. Bir de şu şekilde. Sonuçlar nasıl?
E, sonuçlar gayet başarılı. E, arada bir Kelvin farkı var. Bir tanesi e, parlament mavisi oluşturmuş. Bir tanesi renk sıcaklığı fazla olduğu için daha sıcak bir renk oluşturmuş. E, şimdi onun birkaç farklı versiyonunu yapacağız. E, kadraja insan dahil edeceğiz.
Hı hı.
E, fotoğrafsız insa, e, insansız fotoğraf olmaz e, ilkesinden yola çıkarak e, evet, fotoğrafa insan dahil edeceğiz.
İnsansız. Bir kurgu hazırladın sen.
Ve e, ışık kaynağı arkada olacak.
Nasıl olacak?
Işığın önünde olduğu için e, bir bakıma silüet gibi çıkacak.
Hadi bakalım.
Mürsel, e, güzel bir çekim oldu. E, sonuçlar gayet başarılı. Biz de gördük. E, bu arada e, muhtemelen bu Art İstanbul grubunda yayınlanacak fotoğraflar.
Evet.
Az çok arkadaşlar yayınlarlar. E, biz de fotoğrafları istiyoruz isimleriyle birlikte. Bugün e, yapılan bu çalışmayı e, Işığın Sanatı'nın Nasıl Çekilir bölümünde yayınlayacağız. E, ayrıca e, ben kendi adıma, e, programımız adına teşekkür ediyorum. Biz hani e, çekim aşamasında e, gerçekten senin e, o e, çaban, o zahmetlerin falan içten e, yardımseverliğin çok e, güzel, çok hoşuma gitti. E, sanki böyle hani e, oradakiler senin kardeşinmiş gibi müthiş bir e, elden ayaktan <laughs> çıktın diyelim. Çok güzeldi bu.
E, fotoğraf adına bir şeyler yapabiliyorsak, insanlara e, bir şeyler öğretebiliyorsak e, bu bizim mutluluk kaynağımız. E, ayrıca ben size teşekkür etmek isterim. E, bizi şereflendirdiniz, e, ağırladınız.
Teşekkür ediyoruz.
E, fotoğraf adına e, insanları bilgile, bilgilendirmemize yardımcı oldunuz.
Evet, buradaki e, arkadaşların çoğusu şu anda bu tekniğin nasıl yapıldığını uygulayarak öğrendi. E, bu da çok güzel bir şey. E, siz vesile oldunuz. E, siz bu organizasyonu ayarladınız. Biz de yayınlıyoruz <laughs> bu şekilde. İnşallah e, bunu bu yöntemi yapmak isteyenlere de faydalı olur. Bu arada eldivenler de bayağı ihtiyaçmış. E, şimdi öğrendik.
Şöyle göstereyim. Bakın e, deri, kalın deri eldiven e, yıprandı.
Evet.
İpin e, ve hızın sürtünmesinden dolayı.
Hı hı.
Hani bunun kesinlikle hem güç istiyor hem e, belirli bir seviyede o kıvılcımların insanların üstüne gelmemesi için ya da kendi üstüne gelmemesi için belirli bir e, açıda çevirmek gerekiyor.
Bayağı güç de istiyor değil mi bunu döndürmek için?
E, yoksa e, yangın da çıkarabilir.
Evet, öyle bir durum da var. Demek ki e, bu çevirme işini yapan biraz tecrübeli olacak bu işte.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. E, denemeden önce bir sormaları ya da bir bilen birisiyle yapmaları e, kesinlikle tavsiye edilir.
Şimdi e, biz burada çekim falan yaptık da ben de çe- <laughs> fotoğraf çekmek isterdim. <laughs> Bana o zaman bir söz ver, başka bir <laughs> zaman diliminde İnşallah birlikte gelelim.
Seve seve, seve seve, seve seve.
<laughs> Ne güzel, teşekkür ediyoruz. Evet, şu anda ışığın sanatını yazacağız uzun pozlama yöntemiyle. E, şimdi arkadaşımız, model arkadaşımız bir el feneriyle ışığın sanatını yazacak. Uzun pozlama yapacağız ve sonuçlara bakacağız. Nasıl bir şey ortaya çıkmış.
Steel wool yöntemiyle yaptığımız çekimlerin sonucunda gayet güzel pozlamalar ortaya çıktı. Mürsel Yağcıoğlu bu çekimlerin ardından bir tür uzun pozlama olan ışıkla boyama yöntemiyle ışığın sanatı yazısını da yazmaya
Yeterli mi? Bak Kuter, gireceğin yere kadar.
Evet, onu da belirlememiz lazım.
karar veriyor.
Olduğu yere kadar gireceksin. Bir, me- bir metre daha sağa git. Bir metre daha o tarafa. Yok yok yok.
Tam tersi. Tamam.
Okey.
Evet, Onur şu anda bize ışığın sanatını tersten yazıyor.
Yazının tersten yazılması, boşluk konulması ve her harften sonra ışık kaynağının kapatılması çekimin zor olacağını gösteriyordu. Çekimin sağlıklı olması için de karanlık bir ortama ihtiyaç duyuldu. İlk denemeyi Onur Kuter yapıyor. Sonuç pek de anlaşılmayan bir yazı.
Bir sonuç görelim.
Şimdi bakalım ne çıktı ortaya.
Kuter'e önce Türkçe öğretmek lazım.
<laughs> Evet, ikinci denememiz. Bakalım ne çıkacak ortaya. Sanatı. Evet, kapattık ışığımızı.
Bakalım.
Merakla bekliyoruz. Hadi bu sefer olsun diyelim.
Onlar sorun değil. Işık olmadıkça sorun değil.
Hüseyin abi, burada bir tane bulmuşuz abi. Işığın sanatı az çok okunuyormuş. Bir bakalım. Evet, bu e, güzel olmuş.
Hoş geldin.
Hüseyin abi tripodu getir abi.
Işığın sanata dönüştüğü yer.
<laughs> Aynen, çok güzel. Elinize sağlık. Evet, orada T biraz belli olmuyor ama güzel bir e, az çok ışığın sanatı, artık idare edelim.
Evet, bir daha yapabiliriz. Bir daha yapabiliriz.
Evet, bir daha yapalım. Belki daha güzel bir şey ortaya çıkabilir.
Çok az daha yavaş.
Devreye Jülide Törün giriyor ve el feneri yardımıyla ışığın sanatı yazısını yazmaya başlıyor.
Şu anda ışığın sanatını uyguluyoruz.
Birkaç denemenin sonucunda istediğimiz gibi başarılı bir sonuç alıyoruz. İşte fotoğrafın ışıkla buluşmasının sonucunda ortaya çıkan sonuç. Işığın sanatı.
Bu akşam ışığın sanatını bu şekilde e, ışıkla boyama, uzun pozlama diyelim. Güzel bir e, jest oldu bize de. Arkadaşlar sağ olsunlar, e, müthiş bir e, fotoğrafa imza atmışlar.
Değerli izleyiciler, bu hafta Işığın Sanatı'nın Nasıl Çekilir bölümünde Steel Wool yöntemini anlatmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur diyelim. Aynı zamanda e, Mürsel bize ışıkla, ışığın sanatını da yazarak bir jest yaptı. Buradan bir kez daha teşekkür ediyoruz kendilerine. E, gelecek hafta başka yöntemlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.